Merhabalar arkadaşlar. Bakar mısınız nelerimiz geldi? Rengarenk, birbirinden güzel. Hepsi koleksiyonluk aglonemalar. Arkadaşlar öyle küçücük küçücük değiller. Bakar mısınız? Öyle büyükler ki. Hatta bazılarında şu şekilde bakın çiçek tomurcuğu bile var. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel, birbirinden özel. Piyasada her zaman bulamayacağınız, özellikle şunun yapraklarına ben bayıldım. Çok güzeller. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Gerçekten çok güzeller. Şöyle bir tanesini almak istiyorum arkadaşlar elime. Bakar mısınız böyle? Gayet güzel. Şöyle bir ikincisini alalım. O da bakın böyle kocaman. Hepsi çok büyükler arkadaşlar. Zaten canlı yayında tek tek göstereceğim hepsini sizlere. Hemen şöyle geçiyorum. Yine burada bir aglaonema kasam var. Onda da bakın şu çok farklı bir tür. Yine şöyle bir türüm var. Bu da harika. Hepsi farklı arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Bazı aglonemaları piyasada çok sık görüyoruz biliyorsunuz. Ama bazıları gerçekten benim bile ilk defa gördüğüm türler diyebilirim. Şurada var bakın bir tane. Bunun da yaprakları gerçekten çok güzelmiş. Şu da çok harika. Bu da gerçekten alev kırmızısı arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ve arkadaşlar bakın birçoğunun dibinde yavruları da var. Görüyorsunuz gayet büyük. Yani bunlar ayrılabilir. İki kök bile olabilir durumda. Tabii ki ben her zaman yaptığım gibi nasıl geldiyse o şekilde satışa sunacağım. Başka nelerimiz var arkadaşlar? Birbirinden özel hoyalarımız. Mum çiçeklerinin çok güzel versiyonları bakın. Hepsi koleksiyonluk. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bakın 10,5'luk saksıdalar. Yeni yapraklarını vermiş. Hatta bakın bu saksıda arkadaşlar 3 ya da 4 kök var. Görüyor musunuz? 10,5'luk saksıda oldukça büyükler. Şöyle hemen şunu koyalım. Tabii ben yine her zaman olduğu gibi bitkileri eve getirdim. Çünkü biliyorsunuz ki hoyalar soğuk havaya tahammülü yok. Hemen buraya geçtim. Burada da bakın ne var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kompakt Variegata. Çok güzeller. Piyasada bulması oldukça zor olan bir tür. Sayılı adet de var. Kaçırmayın derim. Kaçıranlar gerçekten üzülebilir. Hemen buraya geldim. Buradaki de yine bakın böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar sürgünlerin uzunluğunu. Bakın şöyle yaklaşık 30-35 santim sürgünde. Her saksıda en az 2 kök var. 3-4 kök olanlar var. Bu şekilde nasıl geldiyse o şekilde satışa çıkıyor biliyorsunuz.
Arkadaşlar özellikle şunun yapraklarına bayıldım. Bakar mısınız? Damarlı bir yaprağı var. Bunlar da yine birçoğu sürgünde. Gayet sağlıklı, gayet güzel. Alışmış güzel hoyalar. Hemen buraya geçtim. Bunun çiçeği muhteşem arkadaşlar. Pes pembe çok güzel çiçekleri olan bir tür. Şunun yapraklarının güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Rengin güzelliğine bakın. O kadar hoş ki. Ve arkadaşlar oldukça da büyük bakın. Görüyorsunuz. İkişer dallı, büyük büyük, kocaman kocaman hoyalarımız. Çiçek resimlerini canlı yayında da göstereceğim arkadaşlar. Hemen buraya geldim. Bakın bir de şöyle aglaonemam var. Buna ben bayıldım. Aglaonema sayfasına girer girmez ilk sipariş ettiğim buydu arkadaşlar. Çünkü içindeki renk tonları o kadar güzel ki. Şöyle alalım bir saksını, bir bakalım bakalım diplerine. Evet arkadaşlar bakın çoğu yavrulu. Kökler gerçekten çok güzel. Saksılar dolu dolu, muhteşem. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve arkadaşlar bakın ne geldi. Hoya linearis. Hem de arkadaşlar 17'lik saksıda döküm döküm salkım saçak. Askılı saksıdalar. Şimdi canlı yayında size bunu gösteremiyorum. Çünkü bu ruloyu açarsam arkadaşlar biliyorsunuz aşağıya sallamam lazım. Aşağıya salladığımda da kargo yaparken dalları zedelenebilir. O yüzden açmayacağım. Belki canlı yayında açarak gösteririm bir tanesini ama şöyle bakın. Kocaman, yani metrelerce uzunluğunda kocaman Hoya linearisler satışta olacak. Hadi şimdi bir de hep beraber seraya gidelim. Bakalım hangi ürünlerimiz var. Hızlıca sizi seraya getirdim arkadaşlar. Şöyle 3 tane etçil bitkim var. Biliyorsunuz sinek kapan olarak, sinek yiyen olarak da isimlendirilir. Şu şekilde gayet güzel bir bitkidir. Evet arkadaşlar, son zamanda Yasemin diye satılan kahve bitkileri. Çok dekoratiftir. Bakın bir sürü köklü. Şöyle kocaman saksıda ve gayet makul fiyata. Lütfen Yasemin diye kahve bitkilerini almayın arkadaşlar. Bakın bu kahve bitkisidir. Ve şöyle son iki tane muskari, Arap sümbülü olarak da geçen şöyle bitkim var. Ve burada da arkadaşlar 3 tanesi 250, bir tanesi 350 olan farklı renklerde amaryllis soğanlarım var. Sepet iptalinden. O yüzden şunların hangisinin hangi renk olduğunu yalnız bilmiyorum. Şansa bahta alacak olan arkadaşlara gönderebilirim.
Yine geçen haftaki sepet iptalinden bir tane şöyle güzel bir ZZ bitkim var arkadaşlar. Gayet bakın dolu dolu saksısı bu şekilde satışta olacak. Ve geçen hafta manolya alamayan, pardon kamelya alamayan birçok arkadaşım için şöyle dallı budaklı 3 tane kamelya daha getirdim arkadaşlar. Çok güzel bir bitki. Soğuk sever, açık alanda bakmanız gereken, balkonda, bahçede, her yerde rahatlıkla yetiştirebileceğiniz bir bitkidir. Hemen sizi alt kata getirdim arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel Mammillaria'nın Hahniana diye bir türü, taş şeklinde çiçekler açan çok güzel bir tür ve 10,5'luk saksılarda. Yine bakın şurada X-Large melolarım var. Son 2 adet kaldı. Beyaz melolarım var. Ve şöyle devasa kaktüslerim mevcut. Son 3 adet. Yine bakın böyle 17'lik saksılarda, 13'lük saksılarda kocaman kocaman eçelerim satışta arkadaşlar. Yine burada Paçvektra ve şöyle bir eçemiz mevcut. Şöyle de bir stellatamız satışta arkadaşlar. Hemen yukarıya geçiyorum. Burada da neler var? Bazı ürünlerden birer ikişer tane kaldı arkadaşlar. Almak isterseniz son fırsat diyebilirim. Mesela bakın Atlas'tan son bir tane kaldı. İşte burada düğme kaktüslerim var. Şöyle bir eforbiyan var. Yine şöyle şurada kaktüslerim son 2 tane kalmış durumda. Yine şu eforbiyadan son 2 adet kalmış durumda. Şöyle çok güzel bir horridan var. Bunu almayan gerçekten üzülür diyebilirim. Şöyle bir eforbiyan var. Bu da güzel bir eforbiyadır. Şöyle villosalarım var. Onlardan da sayılı adette kaldı. Ve şöyle cimno türüm var. Bu çok güzel bir cimnodur. Çiçeği muhteşemdir. Şöyle Sulca Reburtia rasçilerim var. Polaskiyalar. Şöyle sanseveriyalar. Ve şöyle özel bir kaktüsümüz var arkadaşlar. Kocaman saksıda. Son 2 adet olarak satışta. Yine şurada da bakın şöyle sanseveriyalarım mevcut. Yine burada bazı sukulentlerim. Şöyle laşteyalarım var. Kristat aşılı. Şöyle bakın göstereyim. Burada da arkadaşlar geçen hafta mix olarak gelen türlerim var. 10,5'luk saksıda. Bakın şöyle şu rengi muhteşem görünüyor. Bir tane kaldı. Şundan 2 adet var. Yine bunlardan da son 2 tane satışta. Hemen yanında lüellalarımız var. Lüellalarımızın hepsi çift kafalı, çift rozetli. Bakın şu şekilde muhteşem kızaran bir türdür. Alt yapraklarından zaten anlayabilirsiniz.
Şöyle Atlas'ım, Atlantis'im pardon, son 2 adet kaldı. Violet Queen'im de son 3 tane kalmış sanırım. Yanlış olmasın. Evet. Burada da krispatelerim var. Bunların iki boyu var arkadaşlar. Bunlar 10,5'luk saksıda şu şekilde bakın kocamanlar. Bir de böyle 13'lük saksıda olanı var. Burada madibalarım var. Onlar da çok güzeller. Şöyle kulibralarım var. Ve son 2 adet orpetim satışta. Hemen buraya geldim. Burada lao hibritlerim var. Bakın renkler gelmeye başladı yavaş yavaş. Şöyle bir agevim var. Agevde biliyorsunuzdur bu türü. Çok güzel bir tür. Yine burada Trichocereus'un meşale kaktüsü yanılmıyorsam güzel bir türü var. Şöyle bir agevim var. Böyle güzel bir kaktüsüm mevcut. Burada da arkadaşlar echeveria mixler var. Bakın şu şekilde videodan ekran görüntüsü alıp sipariş etmek isteyen arkadaşlarım oluyor. Şöyle hepsinin yanında numaraları mevcut. Numarasını yazarak da alışveriş yapabilirsiniz. Bu kısımda da arkadaşlar şöyle son bir tane teprokaktüsüm kaldı. Şundan son bir adet var. Yine bu kaktüsümden son bir adet. Bu da Shaviana Pink arkadaşlar. Yavaş yavaş bakın görüyorsunuz renklenmeye başladılar. Dark Line'larımda son adetler satışta bu şekilde. Hemen yana geçirdim sizi. Alt katta görmüş olduğunuz Orion Large arkadaşlar 13'lük saksıda. Ve şöyle bunun ismini okuyamasam da güzel bir tür. Elinizde yoksa kaçırmayın diyebilirim. Şöyle deli çolelerim var. Bunlar da muhteşem türlerdir. Ve şöyle ramillettelerim. Son adetler satışta. Bakın çiçeği de burnunda. Sonrası şurada son bir tane peri bacam. Ve şöyle mamillaria kaktüslerim var. 12'lik saksılarda dev boy. Fiyatına bakarsanız gerçekten çok çok ucuz bir fiyata. Burada da arkadaşlar şöyle eçelerim, fabiliolar ve setosalarım mevcut. Şöyle bir Crassula Garnet Lotus'um var. Tamamen moraran güzel de bir türdür. Şöyle göstereyim. Hemen alt kata sizi indiriyorum. Burada da kikkolarımız var arkadaşlar. Tayland saksıda şu şekilde. Şöyle bazı türleri üstte sizin görmeniz için alıyorum. Mecburen alt raflara koymak zorundayım. Yine burada arkadaşlar şöyle ferokaktüslerim var, taş kaktüslerim var. Şöyle bir yavaş yavaş gezdireceğim. Videoları hızlı çektiğimi söyleyen birçok arkadaşım var. Ekran görüntüsü alamıyoruz diyorlar. Ekran görüntüsü alabilmeniz adına biraz daha yavaş çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle Black Racon'um var. Bu da çok güzel bir tür. Rengin güzelliğine bakar mısınız?
Şöyle burada özelleşimiz var. Şurada da kalançolarım, havortiyalarım. Şöyle şu şekilde. Ve burada Texensis Roseam var arkadaşlar. Bu tamamen çok tatlı bir pembe renk alan bir türdür ve fiyatına bakar mısınız? Burada da şöyle bir eçem var. Bunun da fiyatı gerçekten bedavadan birazcık pahalı diyebilirim. Yine burada şöyle son adetlerde satışta olan türlerim mevcut. Şöyle çevirelim hemen. Bu şekilde arkadaşlar. Yine burada Agrimvanlar var. Bunlar da çok uygun. Şöyle Meisterlerden son adetler kaldı. Renkler çok güzel olmaya başladı. Burada da eleganslarım mevcut arkadaşlar. Onlar da yeni yeni renklenmeye başladı. Son bir tane de küçük Orion'um var. 8,5'luk saksıda. Ve burada pembe kalp kalbe karşılarım var. Gayet güzel bir türdür. Biliyorsunuzdur zaten. Anlatmaya çok da gerek yok. Burada da red lantenler var. Bunların da renkleri yavaş yavaş bakın şöyle yaprak uçlarından gelmeye başlamış. Kızardığında harika bir tür. Burada da Rosy Crow'lar var. Şu şekilde. Ve şurada son iki tane özel dedem var. Onlar da satışta. Yine şöyle geldim arkadaşlar burada. Şöyle sanseveriyalarım. Şöyle agavnanalarım. Bu kısımda işte sprelistler. Burası biraz karışık arkadaşlar. Hemen hemen her türden var diyebilirim. Hangisini almak isterseniz ister WhatsApp'tan, ister Bi Dünya Kaktüs Instagram'dan, ister TikTok'tan, bütün platformlarda çarşamba, perşembe 19.30'da hem Instagram'da hem TikTok'ta aynı anda yayın açıyorum. İstediğiniz platformdan rahatlıkla yayınımıza katılabilirsiniz. İsterseniz de WhatsApp katalogdan alabilirsiniz. Cuma günü WhatsApp kataloğa da bütün ürünlerimi yüklüyorum. Şöyle arkadaşlar, özellikle hani çok hızlı hareket etmemeye çalışıyorum ki ekran görüntüsü almak isteyenler. Kalem ağacım bir tane kaldı bu arada, isteyen varsa kaçırmasın diyebilirim. Yine şu kristatım çok güzel. Şöyle şunların da rengi muhteşem, bakar mısınız? Şöyle bir havortiyam var. Burada da Marginato Cereus'larım var. Şöyle hemen şurayı da bir göstermek istiyorum. Burada rondelliler, lolalar, şöyle bunun ismi neydi unuttum. Derenbergi Blue'lar şöyle 3 tane. Şöyle de bir Viridiflorus'larım var. Bunlar da yeşil çiçek açan güzel bir türdür. Şöyle bir tane de güzel bir çömlek saksıda kaktüsüm var.
Hemen alt rafa sizi indireyim. Burada şöyle kılçık atlasım son 3 tane kaldı arkadaşlar. Burada da atlaslar. Sanseveryalar. Şöyle elimde satışı devam eden sanseveryalar bu şekilde. Şunlar var. Ve buradaki türlerim mevcut. Şöyle yosunlarım var arkadaşlar. Bunları süs yosunu olarak geçiyor biliyorsunuzdur. Şöyle hemen fiyatı da budur arkadaşlar. Şöyle kivilerim var. Yine burada da diğer türlerimin fazlalıkları var. Evet arkadaşlar, bu hafta canlı yayında satışta olacak ürünlerim bu kadar. Canlı yayınlara katılmak için Instagram bi dünya kaktüs, TikTok bi dünya kaktüs. Saat 19.30'da canlı yayında olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir beğeni, bir yorum bırakarak destek olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.